Elhamdülillah. Nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenüttekullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nâsü ittekû rabbakumüllezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zevceha ve besse minhumâ ricâlen kesîran ve nisâ'a. Vettekullâhellezî tesâelûne bihi vel erhâm. İnnallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenüttekullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ. Yuslih lekum a'mâlekum ve yağfir lekum zunûbekum. Ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Ve ba'd, fe inne esdakal hadisi kitabullah ve hayrel hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuru muhtesatuhâ. Fe inne kulle muhtesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâle ve kulle dalâletin finnâr. Amma ba'd, feyegûlullahu tebâreke ve teâlâ fî kitâbihil kerîm ba'de eûzü billahi mineşşeytanirracîm. Ve fâkihetin mimma yetehayyerûn ve lahmi tayrin mimma yeştehûn. Değerli kardeşlerim, bildiğiniz gibi bugün hac edenler Haccı Ekber yapmaktadırlar. Yani onlar şu anda, dilerim Allah'tan onlardan her birine bunun şuurunu nasip etsin, cennet bahçelerinden bir bahçede Arafat'talar şu anda. Bundan dolayı acizane ben de istedim ki bugünkü hutbede size cennet bahçelerinden bazılarını Allah Azze ve Celle'nin değerli kitabında vasfettiğini duyurayım. Rabbul Alemin kitabında şöyle buyuruyor.
Onlar için diledikleri yiyecekler vardır. Onların canlarının çektiği kuş etleri vardır. Bir ayeti kerimede böyle geliyor. Dünyada insanların yiyeceklerinden, içeceklerinden telezzüz dediğimiz lezzet aldıkları, hoşuna gittik, giden her ne varsa onun en mükemmeli, en üstünü, en değerlisi cennette. O kadar değerli ki onu ne insanlardan ve cinlerden bir mahluk görmüştür, ya kokusunu almıştır, ne yemiştir, ne de insanın hatırına gelmiştir. Secde suresine baktığımız zaman orada bir ayet var. Bu mübarek sureyi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem genelde Cuma günü sabah namazında okur idi bu sureyi. فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ buyuruyor. Hiçbir can, hiçbir nefis işledikleri amel karşılığında kendileri için nelerin hazırladığını bilemezler. Salih amel işleyen kimseler Allah'ın cennette kendileri için nelerin, yani nice göz aydınlığı olan nelerin hazırladığını bilemezler. İnsanın gözü neden aydın olursa ondan bahsediyor Allahu Teala. Nice nesneler onlar için hazırlanmıştır ki bu dünyada onlara gizli tutulmuştur bu. Ondan dolayı onların gözü aydın olacak buyuruyor. İbn Abbas radıyallahu anhuma insanların dünyada yedikleri, içtikleri, ne kadar lezzet aldıkları, hoşuna giden nesneler varsa yiyeceklerden, içeceklerden aynısı öbür tarafta vardır. Şeklen ama. Ama şeklen diyor. Hakikat olarak değil. Hatta şu acı kavununuz var ya, bunu bilene karşı cennette, onun bilene benzerini cennette bulacaksınız diyor. İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın bu sözünü Rabbul Alemin Bakara suresinde sanki teyit ediyor. وَبَشِّرِ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْاَنْهَارُ كُلَّمَا رُزِقُوا مِنْهَا مِنْ ثَمَرَةٍ رِزْقًا قَالُوا هَذَا الَّذ۪ي رُزِقْنَا مِنْ قَبْلُ.
قَالُوا هَذَا الَّذ۪ي رُزُقْنَا مِنْ قَبْلُ وَاُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا. Ayetin meali, iman edip salih amel işleyen kimseleri altından ırmaklar akan cennetlerle müjdele. Onlar cennetin meyvelerinden her yediklerinde derler ki, her meyve ile rızıklandıklarında derler ki, biz daha önce de bunun benzeriyle rızıklanmıştık. İbn Abbas'ın sözü de öyle değil miydi? Allahu Teala diyor ki, cennet rızıklarından her rızıkla rızıklandıklarında derler ki, daha önce biz bunun benzeri, buna benzer şeyle rızıklanmıştık. Ve utu bihi müteşabiha, ve onun nice nice benzerleri de onlara verilir. Allahu Teala'ya en güzel isimleriyle, yüce sıfatlarıyla tevessül ediyoruz. Bizi şu ayette bahsettiği iman edip salih amel işleyen kimselerden eylesin. Değerli kardeşlerim, bunlar müminlerin iman edip salih amel işlemelerine karşılık bir sevap. Bir başka ayeti kerime, Cennet-i adnin müfettahaten lehumul ebvab müttekîne fîhâ yed'ûne fîhâ bifâkihetin kesîre yed'ûne fîhâ bifâkihetin kesîretin ve şerâb. Kapıları kendilerine açılmış cennetlerdir onlar için olan. Onlar için hazırlanan. Onlar için verilecek cennetler, kapıları açılan cennetler. Hangi cennetler? Adin cennetleri. Onlar orada koltuklar üzerinde yaslanmış bir halde cennetin yiyeceklerinden ve içeceklerinden isterler, talep ederler. Allahu Teala yed'ûne diyor. Yani bu davet kelimesinden geliyor. Bir de çağırma kelimesinden. Yani müminleri anlatırken cennette onlar koltuklara kurulmuş, yaslanmış bir halde cennetin yiyeceklerinden ve içeceklerinden talep ederler. Bize getirin diye çağırırlar. Önlerinde hizmetkarlar.
Allahu Teala'nın bir başka ayette dediği gibi vildanun muhalledun, kendilerine ebedilik verilmiş hizmetkarlar onların emrindedir. Ve indehum kasiratu tarfı etrab. Onların yanında birbirine denk, bakışlarını sadece eşlerine hasretmiş eşler var, zevceler var. Allahu Teala onları kasiratu tarf diye ifade ediyor, niteliyor. Yani senin yanında, kolunda giderken gözü bir başka tarafa kaymayan, sadece ve sadece eş, eşlerine bakışlarını hasretmiş ve eşit yaşta, eşit güzellikte, etraf birbirine denk, biri diğerinden farklı değil. Haza ma tu'adun. Haza ma tu'adun li yevmil hisab. İşte kıyamet dediğimiz, hesap günü dediğimiz gün için vaat olunduğunuz bu. Allah size bunu vaat ediyor o günde. İnne hâzâ le rizkuna mâ lehu min nefâd. İşte bu rızkımız yok mu size vaat ettiğimiz? Size sunulacak bu rızkımız yok mu? Onun için tükenme yok, bitme yok. Ve tilkel cennetülleti uristumuha bima kuntum ta'melun. Yaptığınız o amellere karşılık işte mirasçı olacağınız cennet budur. Allahu Teala mirasçı, mirastan bahsediyor. Yaptığınız amellere karşı miras olarak size sunulacak. Miras nedir kardeşlerim? Kişinin yakınından hiçbir zahmet, hiçbir meşakkat, hiçbir çalışma ve gayret olmaksızın elde ettiği mal değil mi? Mirastan bahsediyor Allahu Teala. Hanginiz buna yok der? Buna yok diyecek biri var mı aranızda? Müslüman olup da. Kafirler bile ne ister böyle bir şey? Kolay elde edilen bir mal miras. Yaptığınız ameller karşılığında, yani dünyadayken yaptığınız o basit ameller karşılığında miras olarak sunduğumuz cennet işte budur. Biraz önce tafsilatı geçti.
Bir ayet-i kerime daha okuyayım. Rabbimiz Yasin suresinde inne ashabel cenneti inne ashabel cennetil yevme fi şugulun fakihun. Kuşkusuz ki cennet ahalisi eğlenceli bir meşgale içindedir diyor. Fakihun, bu kelime fekehe kelimesi. Enes İbni Malik radıyallahu anh küçük çocukluğu Nebimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında geçtiği için diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanların en efkehi idi çocukların arasına karıştığında. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çocukların arasına girdiği zaman en çok mizah eden kişiydi diyor. Onlarla oynaşan kişiydi diyor. Ayeti kerimede, bu ayeti kerimede bakın Rabbimiz cennet ahalisini bu sıfatla niteliyor. İnne ashabel cennetil yevme fî şugulun fâkihûn. Kuşkusuz ki cennet ahalisi mizah içerisinde, eğlenceli bir meşgale içerisindedir. Nitelemeye bakın bir tane. Hum ve ezvacuhum fi zilalin alel eraiki müttekiun. Onlar ve eşleri koltuklara yaslanmış gölgeliklerdedir. Gölgelerin içerisindedir. Lehum fiha fakiyetun ve lehum ma yetteun. Onlar için orada diledikleri yemişler, meyveler var. Ve onlara her neyi istiyorlarsa, talep ediyorlarsa o var. Allah Azze ve Celle'ye niyaz ediyoruz. Bizi bağışlasın ve bu cennet ahalisi diye nitelediği insanlardan eylesin bizi. Ekulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum festağfiruh innehu huvel gafurur rahim. Elhamdülillahi vahde ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de. Değerli kardeşlerim, biraz önce size cennetin bir iki ayetle basit, çok öz, muhtasar olarak keyfiyetini anlatmaya çalıştım ayetler çerçevesinde.
Dünyada insanların Allahu Teala'nın kendilerine nimet bahşettiği insanların da cennetleri var. Cennet bahçe demektir hakikatinde. Bahçeleri, bağları var. Herkesin kendi imkanına göre orada bir takım ağaçlar var. Değişik meyve çeşitleri var. Bunların hepsi istisnasız meşakkatle elde edilir. Hiçbir tanesi kolay elde edilmez. Buna rağmen bahçe sahibi, bağ sahibi çok sevinçlidir, mutlu olur. Ağaçlar hangi neviden olursa olsun meyvesini verdiğinde çok mutlu olur. Yüzleri güler. Olmadığı zaman da suratları asılır. Dünya hayatı çünkü bu. Bu bir hakikat. Cennet öyle değil. Cennetin meyvelerinde, yiyeceklerinde tükenme yok. Allahu Teala'nın ayetini biraz önce size arz ettim. İşte bu bizim nimetimizde, rızkımızda bir tükenme yok diyordu ayet. Onda bu sene olmadı yok. Soğuk yaktı, san vurdu yok. Yok, her zaman aynı. Ve o kadar kolay elde ediliyor ki. Bakın ayeti kerime okuyacağım bir tanesi. Fi cennetin aliye kutufuha daniye. El-Hakka yirmi iki yirmi üç. Yüce cennetlerde me- meyvelerin devşirilmesi ise çok basit. El-Bera bin Azib radıyallahu anh bu ayetin tefsirinde diyor ki onlar diyor bağlarına, bahçelerine, ağaçlarının dibine sedirleri, kanepeleri, divanları atmışlardır. Orada yan gelip yatmaktadırlar. Canları hangi meyveyi isterse o meyvenin ağacının dalı uzatılır kendisine, eliyle şöyle koparır alır diyor. Ağaca çıkmak falan yok. Onu toplamak için öyle cere mereye ihtiyaç yok. Evet. Bir başka ayet de buna delalet ediyor bu tefsire. Ve daniyeten aleyhim zilaluha ve zullilet kutufuha tezlila ayet-i kerimesi. Onlara ağaçlar alçatılmıştır, engin hale gelmiştir. Onlar için. Onun gölgesi ise alabildiğine. Onu toplamak ise o kadar basit ki. O kadar basit ki. Peki ne yapmak lazım bunları elde etmek için? Ne yapmak lazım?
Savaşa gitmek lazım.
İman edip salih amel yapmak lazım.
Allahu Teala bunlardan bahsederken, bu ayetlerden istisnasız bahsederken iki kelime zikrediyor. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. İman eden salih amel işte. Salih ameli tek bir amelle tahsis etmek doğru değil. O kadar çok ki salih amel. Allahu Teala'ya en güzel isimleriyle, yüce sıfatlarıyla tevessül ediyoruz. İman edip salih amel işleyenlerden, günahları bağışlananlardan ve ayetlerde bahsedilen o cennetin ahalisinden olanlardan eylesin bizi. İbadallah, İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid ve barik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed kemâ barekte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. İbadallah, inna Allah ye'muru bil adli vel ihsan ve itâi zil kurba ve yenhâ anil fahşâi vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Ey Allah'ın kulları, kuşkusuz ki Allahu Teala adaleti, iyilik etmeyi, akrabaya vermeyi emreder. Fuhşiyatı, münkeratı ve taşkınlığı yasaklar. Düşünüp öğüt, öğüt alasınız diye Allahu Teala size bu şekilde nasihat ve vaaz eder. Ve kıymun bissalam.